Dünyada kartlar yeniden karılıyor. Yeniden desteleniyor. bin dokuz yüz doksandan bu tarafa. Sovyetlerin dağılmasıyla Turan coğrafyasında çok şükür altı tane Türk devletinin bayrağı, evet bizim o al bayrağımızın yanında dalgalanmaya başladı. Ve Kıbrıs'ta dahil ettiğimizde ve Macaristan'da dahil ettiğimizde sekiz Türk devleti bugün semalarda şerefli yerini almış vaziyette. Evet, tarihteki ikinci önemli gün Türk tarihi bakımından, Türk tarihi bakımından çok önemli günleri yaşıyoruz. iki bin yıllık, belki dört bin yıllık, dört bin yıllık Türk tarihinin en önemli günlerini yaşıyoruz. Şimdiye kadar Doğu Türklüğü ile Batı Türklüğü birbirinden ayrı ve kopuktu. Belki konuşma dilimizde yüzde otuz, kırk, altmış anlaşıyorduk ama yazı dilimiz müşterek değildi. Ama doksanlarda Sovyetlerin dağılması, iki bin üçte Nahçıvan'da Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulma kararının verilmesi ve iki sene önce de, iki sene önce de ortak otuz dört alfabeli ortak Türk alfabesine geçilmesi Türk tarihinin en önemli, tarih boyunca verdiği en önemli karar. Kutlu bir doğunun arifesindeyiz. Zaman ve tarih, zaman ve tarih Türk'ün yeniden doğuşunu, hamaset değil, hamaset yapmıyorum. Milletin hamasetle ihtiyacı yok. Ama bu gök kubbe, bu gök kubbe ve alem Türklüğün ve Türklük aleminin yeniden doğuşuna şahitlik yapıyor. üç yüz milyonluk bir Türklük alemi, Türklük alemi yeniden doğuyor. Batılılar buna dünyanın kalpgahı diyor. Türkistan coğrafyasına, Turan coğrafyasına. Evet, dünyanın kalpgahı, dünyanın en büyük stratejistleri bunu böyle biliyor ve böyle söylüyorlar. Hal öyle olunca aziz dostlar, şimdi bunun üzerine özellikle az önce delikanlının söylediği gibi Thomson'un on beş Aralık'ta bundan iki yüz sene öncesinde bizim Yenisey anıtlarını, yani o muhteşem Bilge Kağan, Kültekin, efendim Tonyukuk anıtlarını okumasıyla ve bugünkü haliyle ortaya koyup dünyaya ilan ettiği günü Türkiye UNESCO Milli Komisyonu ve Türk devletlerinin müşterek olarak müracaatıyla çok önemli bir yerde ve önemli bir günde. Evet, Dünya UNESCO Başkanlığı Türklüğün en önemli, en kadim şehri, Timur'un baş şehri Semerkant'ta toplanarak hem toplandığı yer önemli hem de aldığı karar ondan da önemli. Semerkant'ta toplantı yaptı ve Türk dilini, Türk dilini, Türkçeyi Dünya Türk Dili Günü bayramı olarak kabul etti. Kutlu olsun! Türk milletine bugün kutlu olsun!
Evet, Nevruz, Nevruz, yirmi iki Mart'larda kutladığımız Nevruz, Türk dünyasının ortak milli bayramı. Ortak milli bayramı. Bundan sonra ortak ikinci önemli milli bayramımız var. Milli bayramımız. Nedir o bayramın adı? on beş Aralık, on beş Aralık Dünya Türk Dili Bayramı, Türk Dili Günü Bayramı. İkinci bayramımız Türklük alemine kutlu olsun. Aziz dostlar, evet, bir vakitler bizler, aziz savcım, bir vakitler bizler Turan dediğimizde yargılanıyorduk. Türklük dediğimizde başka manalar çıkarılıyordu maalesef. Ama şimdi dünyada bir Türk Birliği gerçeği var. Türk Birliği vakası var. otuz sekiz milyonluk Özbekistan, yirmi, yirmi iki milyonluk Kazakistan, dört buçuk milyonluk Kırgızistan, beş milyonluk Türkmenistan, beş milyonluk Tataristan, doksan beş milyonluk Türkiye, kırk milyon İran Türklüğü, otuz milyon Doğu Türkistan Türklüğü, buna Başkırtistan ilave edin, Çuvaşistan ilave edin, Saha ilave edin, Tuva ilave edin, Altay Cumhuriyeti'ni ilave edin. üç yüz milyonluk bir dünyadan bahsediyoruz. Dünyada konuşulan beşinci dilden bahsediyoruz. Bugün o dilin günü, bugün o dili kutlama günü, bugün Türklüğün geleceğine şahitlik yapma günü. Çok şükür bugün Türkiye'nin birçok yerinde, Ankara'da Cumhurbaşkanlığında, efendim Kültür Bakanlığı'nda vesaire birçok yerde bu bayram kutlanıyor bugün. Birçok yerde bu bayram kutlanıyor. Ve sahiden de şu tabloyu lütfen istirham ediyorum, şöyle arkaya bakın görün. Evet, üniversite gençliği de, üniversite gençliği de bunun idrak içerisinde, bunun şuur içerisinde bu büyük bayramın, bu büyük bayramın idrak içerisinde işte Türk milletini temsil eden gençlik, Türk milletini Özbekistan'dan, Kazakistan'dan, Kırgızistan'dan, Azerbaycan'dan, velhasıl bizim coğrafyamızın, Turan coğrafyamızın her köşesinden bizim çocuklarımız, Türk milleti, Türk dilli Türk milleti, işte bu çocuklarımız bizim, bu çocuklarımız. Çok şükür bu çocuklarımız, bu yavrularımız bugün nereden gelip nereye gittiklerinin farkında, kim olduklarının, neyi temsil ettiklerinin farkında. O sebeple aziz dostlarım, geleceğe ümitle bakmaya devam edeceğiz. Gelecekte gök kubbede, gök kubbede evet yeni bir şeyin olduğunu, dünyada, dünyadan kaybolmuş olan Türk'ün medeniyet izlerinin yeniden doğduğunu, yeniden ortaya çıktığını önümüzdeki günlerde hep beraber göreceğiz. Evet, Türk Birliği hiç kimse için, hiç kimse için korkulacak bir şey değil. Aksine geçmişte olduğu gibi Türk Birliği dünyaya huzur ve adalet getiren bir birlik olarak gelecekte de yerini alacak. Sadece dün değil, gelecekte de adalet anlayışıyla, hukuk anlayışıyla, nizamla, intizamla, vakıf sistemiyle, toprak sistemiyle insanlığa götürdüğü bu değerlerle beraber Türk Birliği hep beraber göreceğiz.
Önümüzdeki zaman dilimi içerisinde de yeni dünyaya yeni bir anlayışla, yeni bir medeniyet tasavvuruyla hitap etmeye başlayacak. Aziz dostlarım, tekrar ifade edersem, evet, evet, bugün yani on beş Aralık Türk Dili, Türk Dili Günü bayramı ve keza ortak Türk alfabesi, otuz dört alfabeli, otuz dört kelimeli, harfli Türk alfabesi ve keza Türk devletlerinin kuruluşu, bin yıldır birbirinden ayrı olan Doğu Türklüğüyle Batı Türklüğünün tamamıyla birbirine kavuşması, aynı dille konuşması, aynı dille. Evet, Stalin bir zamanlar bin dokuz yüz yirmi altıda Bakü'de toplanan toplantıda bu milleti birbirinden ayırmaya çalışmıştı. Önce, önce işgal ettikleri coğrafyalarda, yani Azerbaycan, Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan velhasıl oraları Latince'ye geçirmişti. Türkiye Latince'ye geçince oraları Kiril'e geçirmişti. Kiril'e geçirmekle de yetinmemiş, her cumhuriyete ayrı bir Kiril kabul ettirmişti. Ama çok şükür bugün hepsinde Latince ile ortak alfabe ve yarın ortak şiveye doğru gidilecek inşallah. Bugünler, evet, Türklüğün mutlu günleri. Sevgili gençler, bugünlere doyun. Bu bayramı hiçbir zaman unutmayın. Hiçbir zaman Dünya Türk Dili Günü bayramını hiçbir zaman unutmayın. Bugünlere doyun. Çünkü siz Türklüğün ümidisiniz. Oradaki, dışarıdaki Özbekistanlı gençlerim, Kırgızistanlar, Kazakistanlar, Azerbaycanlar, Tataristanlar, velhasıl Kırımlar, Türklüğün geleceğini siz yazacaksınız. Evet, biz oluruz olmayız ama o günleri görüyoruz biz. O günleri görüyoruz. O günlerin işareti bu tablo işte. O bakımdan sizlerin pak alnından öpüyorum. Size emek verenleri kutluyorum, tebrik ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Milletimize bayramımız, bayramımız, bayramlarımız Türk Devletleri Teşkilatı, ortak Türk alfabesi ve ve dil bayramımız hepimize, Türk milletine, Turan'ın, Turan coğrafyasının her köşesine hayırlı uğurlu olsun efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrar.